Şahsi fikrim.
Yani bence bu derbide Fatih Terim'in konuşmalarını yani o bireysel bir konu. Tek direktör evet oranın ama bence maçtaki olaylar daha önemli. Yani hocanın üzerinden Galatasaray'a gitmek. Farkındaysan federasyon da hep hocanın üzerinden gidiyor. Herkes hocanın üzerinden gidiyor. Yönetim hep burada biraz ikinci planda kalıyor. Yani yönetim Fatih Hoca'nın arkasında kalıp mesela bugün dün gittiler MHK'ya oraya buraya ziyareti.
Benim
Ya kardeşim bunu ne olursa olsun biz hep övgüleri de övüyoruz. Eleştirirken de eleştiriyoruz.
evet.
Maçtan önce gidecektin ya. Maç haftası gidecektin, bu ziyaretleri yapacaktın.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Fenerbahçe, Beşiktaş bunları güzel yapıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hakemi istediler bak Ali Palabıyık'ı getirdiler. Sen şimdi bak maçtan sana bir görüntü söyleyeceğim. Sen Belhanda'nın pozisyonu. Sarı kart mı?
Yani
Aynı Mehmet Topal'a diyorsun ya verir vermez. Ben de vermem, ona da vermem ben o zaman.
şöyle diyebilirim. Hani Umut Veren atağı kestiği için kart. Yani öyle sert bir müdahale değil.
Ya işte sen bak.
Umut Veren ataktan dolayı sarı kart.
Ya ben seninkini olabilir diyorum, sen demiyorsun ama bak düşün. Yani o mantıkta değilsin çünkü. Yani onu düşün.
Ama şimdi pozisyonu düşünüyorum.
Şimdi Belhanda niye çıktı oyundan?
Umut Veren atağı kesiyor. Belhanda'yı çıkartmadığında işte ikinci sarı kartı görecekti.
Atılacak işte.
Çünkü Belhanda kontrolsüz bir adam.
İşte niye ama bu hissi kim veriyor? Hakem veriyor.
Hakem veriyor diyorsun ama bence hakem vermiyor.
Abi ya işte ben Belhanda gibi kaliteli oyuncumu Ali Palabıyık atacak diye oyundan alıyorum. Düşünsene Galatasaray'ın haline.
Ya öyle bir durum yok abi. Bak sana bir şey söyleyeyim.
Öyle durum var tabii. Şimdi böyle bir şey mi var?
Bak şimdi Fatih Terim diyorsun.
Bunu yani herkes biliyor.
Ben diyorum ki Galatasaray yönetimi Fatih Terim'in altında eziliyor. Nasıl eziliyor? Fatih Terim o kadar güçlü bir adam ki. Şimdi Galatasaray yönetimine bakıyorsun. Tamam. İyi bir yönetim. Ben kötü olduğunu söylemiyorum ama Fatih Terim çok güçlü. Galatasaray gerçek başkanı Fatih Terim bence.
Yani Fenerbahçe yönetiminden iyi. Onu söyleyeyim de.
O konuda aynı fikirde değilim. Yani ya daha yeni bir yönetim Fenerbahçe'nin.
Niye bak abi bugün bu sene vizyon olarak bak şimdi hep Galatasaray üzerinden gidiyoruz. <clears throat> Biraz da Fener üzerinden gidelim.
Tamam. Gidelim tamam.
Ya fenalık olur yani gidemeyiz onun üzerinden.
Gidelim gidelim.
Şimdi derbide sırf Galatasaray. Neden? Çünkü şampiyonluğu oynayan takım. Yani Galatasaray bir maç üzerinden gitmiyor.
Tamam.
Fenerbahçe şu an çaresiz ve tek maç üzerinden gidiyor.
Doğru, haklısın. Çünkü bu sene iyi değil Fenerbahçe, evet.
Yani ondan dolayı orada o kadar çok yanlış var ki. Yani onları anlat anlat.
Ne gibi mesela?
Transferler, hoca tercihleri, mali durum.
%100 katılıyorum.
Yani Fenerbahçe sadece bu Fenerbahçe'nin açısından bakarsın da ben bu maçı alamadıkları için Fenerbahçe futbolcuları eleştirmem lazım.
%100 katılıyorum. Comolli'nin hataları. Doğru, haklısın.
Sen senede iki tane maç oynuyorsun zaten. İki maça kilitlenmişsin.
Haklısın.
İkisini de alamıyorsun.
%100 katılıyorum. Ya sana %100 katılıyorum.
<laughs> Düşünsene.
Bu seneki Fenerbahçe'yi tartışılacak hiçbir şey yok.
Yani bu hedef çok küçük. Yani vizyon olarak hedef çok küçük.
Tarihin en kötü Fenerbahçe'si.
Bunlar olmaması lazım. Fenerbahçe takımı ne olursa olsun
Ama mecburen şimdi bu kadar kötü sezonda bir hedef belirliyorsun, o maça yöneliyorsun.
işte ondan dolayı da onun konsantrasyonu çok daha kolay olabiliyor. Galatasaray UEFA kupaya, Ziraat Türkiye Kupası'na, şampiyonluğa odaklanmış. Fenerbahçe sadece iki maça odaklanmış.
Şimdi öyle düşünmeyelim. Galatasaray'da haftalardır bu maçı düşünüyor Galatasaraylılar.
Öyle abi, başka bir şey yok.
Şimdi sen Galatasaray'da futbol oynadın. Fenerbahçe maçını maçtan bir gün önce mi düşünüyordun?
Ya derbi olarak büyük derbi ama bu yıl Galatasaray Fenerbahçe rakibi değildi ki ya.
Yani.
Ben çok hani onu derbi olarak çok nitelendirmedim yani.
Hayır, hiç önemli değil. Yani Galatasaray Fener rakibi de değil diyorsun.
İsmi derbi.
İki maçta da hani bu maçta Alper son dakikada atsa Fenerbahçe kazanabilirdi. Geçen maçta iki tane Skrtel ve bir oyuncu daha kaçırdı. İki tane gol atsa onunla mı Fenerbahçe kazanıyordu?
Ya Fener
Yani bu büyük maçlarda Takımların durumu çok önemli değil. O günkü psikoloji.
Bir derbi gibi miydi maç oynanan futbol? Değildi.
Hayır, zaten çok kötü futbol. Ben futbolu tartışmıyorum bile. O kadar kötü bir futbol vardı ki. Ya ilk devre 11-11 oynarken gördük. Pozisyon var mıydı doğru düzgün? Yok. Hiç şut bile hani zayıf şutlar vardı bir iki tane.
Yok.
Çünkü iki takım da kontrol edelim. Aman hata yapmayalım. Aman kaybetmeyelim. Galatasaray da öyle oynuyordu. Yani böyle Galatasaray bir agresif, o bildiğimiz Galatasaray gibi oynamıyordu. Ben Fenerbahçe'den de şunu bekliyordum. Agresif oynarlar, pres yaparlar. Onu da yapmadılar. İki takım da aman etliye sütlüye bulaşmayalım ki Hasan Ali'nin kartına kadar.
Fenerbahçeliler sevindi mi bu beraberliğe?
Ben sevemedim ben şahsen. Ben Fenerbahçeli olarak çok üzüldüm.
Abi olur mu? Tesislerin önünü görmedim. Binlerce taraftar gelmiş.
Ya ona baksan Galatasaray kaybettiğinde de geliyorlar.
Karşılıyorlar abi beraberliği.
Galatasaray kaybettiğinde de geliyorlar. Havaalanında karşılıyorlar. Burada 10 kişi kalmış bir takımın mücadelesinden dolayı çok iyi mücadele etti Fenerbahçe. Gerçekten. Yani ben futbolcuları sahada çıplak gözle gördüğüm zaman yani hakikaten bittiler yani enerji olarak. O mücadeleden dolayı oyuncular alkışlandı. Samandıra'ya gidenler de zaten bir grup hep gidiyor oraya. Yani yenilse de gidiyor, yense de gidiyor. Ya bir zafer kutlaması yapmadı Fenerbahçe yani aynı fikirde değilim.
Yani aslında iç eleştiri yapabilse Fenerbahçeliler çok kötü ve çok zor durumda olduklarını görürler.
Fenerbahçe zaten onu yapmadan kurtuluş yok.
Ha burada Galatasaray'a bir yara verdiler mi? Şampiyonluk evet, bir iki puanlık bir şekilde bir şey oluştu. Ama bunun genelinde bence oyuncular kötü niyetli değildi. Fenerbahçeliler de iyiydi, Galatasaraylılar da.
Değildi, kesinlikle değildi.
Oyuna baktığında o ilk maça göre hepsini tebrik etmek lazım.
Aslında temiz bir derbiydi bence. Hani sahaya yabancı madde atılmadı.
Evet, bir sorun çıkmadı.
Hani biraz küfür oldu, keşke olmasaydı. Yani biz her zaman karşıyız küfre. Yani küfürler dışında ki her zaman oluyor derbilerde maalesef. Yabancı madde de atılmadı. Oyuncular da hakikaten uzun yıllardır bu kadar iyi niyetli oyuncuların olduğu bir derbi görmemiştim. Yani böyle bir sahada bence hakemin işini de çok zorlaştırmadılar. Teknik ekipler zorlaştırmadı. Tek olay Hasan Şaş'ın maç başında yaşadığı olaydı maç başlamadan önce. Onun dışında da herhangi bir şey olmadı.